Evet efendim, kısa bir reklam arasından sonra Hayat Sevince Güzel stüdyolarındayız ve sana layığım beni sev diyoruz. Bunu kaç kişi söyleyebilir böyle? Var mı sizin? <laughs> Yani beni sev biraz şey gibi. Hani biz genelde seni seviyorumu kullanıyoruz ya da seni diyorlar ya senin beni sevebilme ihtimalini sevdim diye. Hani Yılmaz Erdoğan'ın sana layığım beni sev bir an benim kulağıma bir şey yaptı, tırmaladı yani, alışkın değil miyiz?
Hı hı. Zaten bunu kimse söylemez ki.
Değil mi?
Ama davranışlar bunu gösterir.
Hı.
Böyle değil midir davranışlarımız?
Peki
Neden yaparız peki?
yani beni sevsin diye mi yaparız?
Neden yaparız? Niye süsleniriz? Niye daha güzel görünmek isteriz? Neden onun için bir şeyler yaparız? Kendimizi sevdirmek için değil mi?
Hiç böyle bakmamıştım.
Gerçek bu.
Hani yani hani bir buluşmaya, bir yemeğe çıkarken veya dışarı çıkarken gösterdiğimiz özendir aslında. Kişinin kendisine gösterdiği özendir ki karşı tarafa duyduğu saygıdır.
Hı hı.
Hani sevdirmek amaçlı değil gibi. Sanki hani sevdirmek amaçlı olunca hani mantık böyle midir bilmiyorum ama demek ki böyle de bir bakış açısı var.
Ama daha özel hazırlanırız o günlere.
Evet.
Yani bir arkadaşımızla çıkarken bir kot giyeriz, üzerimize bir bluz giyeriz. Ondan sonra çıkarız.
Hı hı. Evet.
Ama sevgilimizle buluşacaksak biraz daha farklıyızdır. Ondan sonra mesela gardıroplar içinde ekler, elbiseler bakılır, şeyler yapılır.
Bayanlarla beyler arasında fark var ama değil mi bu hazırlık aşamasında? <laughs>
Hangisi daha çok üzerimize yakışıyor ona bakılır.
Hı hı.
Öbür türlü alırız bir şey, giyeriz, çıkarız. Erkekler çok rahat zaten. Bir pantolon, bir gömlek. Ama o bile işte gömleğim ütülü olsun diye dikkat eder.
Evet.
Anne gömleğimi ütüledin mi der.
Evet.
Bu bile karşımızdakine verdiğimiz değeri gösterir.
Hı hı.
Ondan sonra nedir? Beni beğen. Ondan sonra beni eleştirecek bir şey bulma ki beni sevebilesin.
Hı hı.
Ha, eleştirecek bir şeyler istenirse zaten bulunur. Ararsan her yerde hata bulursun. Ama hoşgörüyle bakabilmek, empati kurabilmek, işte onu nitelikli zaman geçirebilmek. Zaten bunlar evliliğin olmazsa olmazları.
Evet.
İşte sadakat duygusu, güven,
Güven, değil mi?
cinsellik.
Hı hı.
Cinselliğe bir program ayırmamız gerekecek herhalde. Çünkü çok sorular geliyor bana bu konuda.
Sevgili Mehmet Kılıç da buna değindik.
Evet.
Biraz arasını açalım, sonrasında <laughs> tekrar değiniriz.
Hı hı. Ya bu sene neden cinsellik konuşmuyorsunuz diye soruyor insanlar.
Evet. Hı hı.
Geçen sene güzel bir program olmuştu.
Evet.
Cinsellik pek çoğumuzun hayatında yokmuş gibi davrandığı ama evliliklerin de temel taşlarından bir tanesi, hatta bence en önemlisi diye düşünüyorum.
Hı hı. En önemlisi diyorsunuz.
Bence en önemlisi. Yani bana göre cinsellik bir evlilikte bittiyse, tabii sağlık sorunu haricinde evlilikte pek çok şey bitmiştir.
Peki o zaman bir program yapacağız. Hı hı.
Mesela geçen gün birisiyle konuşuyorum. Ondan sonra çok doğru söylüyorsunuz Hülya Hanım dedi. Ya hiçbir şey yok bizim aramızda. Ama cinselliğimiz o kadar iyi ki sonra bunun üzerinde konuşabiliyoruz. Buradan başlayarak pek çok sohbet edebiliyoruz.
Hı hı.
Bu bizi birbirimize yakınlaştırıyor.
Evet. Bu önemli temel taşlarından biri diyorsunuz ama empati, güven,
Çok önemli. Tabii ki. İletişim.
iletişim, bir de bazen hani o duruşlardan, tavırlardan da eğer kişiyi tanıyorsak anlam çıkartabilmek, dokunmamak, hani rahatsız etmemek anlamında dokunmamak, biraz kendi haline bırakıp en azından o isteyince rahat olunca konuşmak isterse benim yanıma gelir gibi şeylerle herhalde strateji buralarda değil mi?
Hı hı. Kaçımız yapabiliyoruz bunu?
Kriz yönetimi. İşte herkes aynı anda gerginse olmuyor, mümkün değil tabii de yapabilmek en önemlisi.
Tabii. Daha kapıyı açar açmaz birisinden birisi suratlıysa nedir bu halin? Suratın beş karışla başlıyoruz.
Hı hı.
Halbuki biraz beklesek, o evin ortamına biraz adapte olsa, dışarıdan gelen veya içerideki hangisi kapıyı açıyorsa, hangisi karşılayan oluyorsa.
Evet. Hı hı.
Çünkü bazen eşler bir yer değiştirebiliyorlar. Bazen beyler kapıyı açıyor, bazen bayanlar açıyor. Önce hangisi eve gelirse, ev hanımıysa genelde zaten ev hanımları açıyor.
Evet.
Ama evde kadının stresi olabilir, çocuklarla bir problemi olabilir. O yemek pişirirken birdenbire tüp bitmiştir, yemek yarım kalmıştır, kocam ne diyecek diye düşünüyordur, para yoktur, alamamıştır.
Evet.
Bir dolu bir dolu sorun olabilir.
Hı hı.
İşte daha bunlara bakmadan ne bu suratın zaten gene sirke satıyor, her geldiğimde seni böyle mi bulacağımla başlayan bir girizgah olursa o gece kavga kopacaktır veya o anda kavga kopacaktır.
Evet.
Bir de şey vardır, eskilerin şeyi vardır bilirsiniz. İşte birisi bağırırsa birisi susar derler.
Susar.
Ha biz buna ne diyoruz? Eğer öfkeyi tırmandırmayalım diyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra kavgayı, tartışmayı tırmandırmayalım. Evet, o anda sinirler gergindir. Bir şey söylersiniz, karşı taraf da buna başka bir şeyle karşılık verirse ondan sonra artık bu bir güç yarışına dönüşür. O ona söyler, o ona söyler. Bu sefer ağza alınmayacak kelimeler çıkar, kişiliklerimiz zedelenir ve iki taraf da kavgalı bir şekilde yatağa girer.
Telafisi daha zor sonuçta şeyler söylenir.
Telafisi daha zordur. Evet, zaten hep bunu söyleriz.
Hı hı.
Ya kişiliğine zarar verecek bir şey söylememeye gayret edin. O anki durumu konuşun. O anki durum üzerinden kavga edin. Geçmişteki şeyleri veya ailelerimizle üzerinden birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim diyoruz. Ha o arada birisi sinirliyse öbür taraf susabilse veya ya şu anda sen çok sinirlisin, istersen bunu daha sonra konuşalım diyebilse, ondan sonra veya evi terk etse.
Hı hı.
Hiçbir şey yapamıyorsanız evi terk edin diyorum ben.
Evet.
Daha çok uzağa gidin değil tabii ki, sabaha karşı gelin değil. Ha çıkın şöyle bir dolaşın.
Hı hı.
Bir bakkala gidin, bir şey alın gelin. O arada zaten yavaş yavaş o öfke sönecektir. Ondan sonra onu alevlendirmektense söndürmeye çalışmak lazım. Ha ondan sonra tamam, sen ne demek istedin geçen gün bana?
Nedir? Sorun nedir? Bunu bir konuşalım mı? Konuşmak ister misin? Ondan sonra bazen deriz ki ondan sonra yok ya gerek yok zaten ben büyütmüşüm.
Hı hı.
Aslında hep bir şey değil, konuşulacak bir şey değildi. Veya evet konuşsak iyi olur, kafama taktığım şeyler var.
Hı hı.
O zaman bunları konuşmaya başlarız. Ama iki taraf da sakin olacağı için sonuca gidilebilir durumdadır. Öbür türlü sadece kavgayla sonuçlanır. Hiçbir şeye de sonuca gitmez.
Sevgili Oya Hanım'la, Oya Özen Şengezener'le birlikte olduğumuzda şunu söylemişti geçen haftaki programımızda. 3D kuralı var. Dur, düşün, davran.
Dur, düşün, davran.
Gerçekten hayatımıza bunu dahil etmek zorundayız.
Tabii ki.
Sonuçta evlilik evet çok önemli bir müessese. Kimse ayrılmak için evlenmiyor. Neliklerle ne hayallerle kuruluyor.
Hı hı.
Ama şu da var ki ilk evliliklerde ve ikinci evlilikler aslında ilk evliliklerin biraz gölgesinde kalıyor. Yani yapılan yanlışlar ya da yanlış bir seçim o an için mantıklı gözükse de sonrasında yaşanacak bir evlilik için daha kötü senaryolar kurulmasına sebep oluyor.
Hı hı.
Ve şu dönemde aslında karşılaştığım insanlarda bu da var. İlkinde hata yaptım, karşı taraf kötü dedim ya da işte anlaşamadık, işte beceremedik, olmadı. Peki ikincisinde ne diyebilirim ki? Yani hani bu sefer doğru karar vermeliyim ya da evlenmemeliyim. Çocuğum var, çocuğumla zaten yaşıyorum, onunla bir dünya kurdum denilebiliyor. Aslında kişilerin burada kendine yaptığı haksızlıklar da var ama ikinci evlilikler daha mı böyle birinci evliliğin gölgesinde kalıyor? Ne dersiniz?
Bence hayır. İkinci evlilikler birincilerin gölgesinde kalmamalı diye düşünüyorum.
Kalmamalı.
Evet, tabii ki aslında birinciler için de aynı şey söz konusu. İşte daha önce bir flörtü olabilir, nişanlısı olabilir, sözlüsü olabilir.
Hı hı.
Ha bunlar da yarı evlilik gibi düşünürsek, olsa evliliğe bir hazırlık gibi düşünürsek burada da problemler olabilir.
Hı hı.
Bu kişinin bakış açısına bağlı.
Evet.
Evet, bazı ailelerde anne veya baba çocuk kimin yanındaysa işte ben çocuğum için evlenmemeliyim düşüncesi var.
Hı hı.
Sadece çocuğum için yaşamam düşüncesi var. Ve o seneler sonra da bu çocuğa şöyle dönüyor. Ben senin için neler yaptım? Hayatımı sana adadım, evlenmedim bile. Orada çocuğun sorması gereken şu aslında. Ben mi sana evlenme dedim?
Hı hı.
Ondan sonra neden evlenmedin? Ama öyle olmuyor. Ne oluyor? O çocuğun benlik saygısı düşüyor. Ondan sonra gittikçe bu tür şeyleri çok rastladım. Mesela bir ortamda şahit olduğum bir şeydi. Ben seni neliklerle büyüttüm. İşte baban da yoktu başımızda zaten. İşte okuttum, adam ettim, şey yaptım. Tabii ki bana her şeyi yapacaksın gibi bir tartışma ortamıydı. Sonra beyefendi evli barklı, çocuklu, eşi de yanında olmasına rağmen ondan sonra böyle küçüldü küçüldü, o koltuğun içinde yok olmaya çalıştı.
Evet.
O sözü kim bilir kaç kere duydu.
Hı
Gerek var mıydı? Sonra ben de dedim ki anneye, neden evlenmediniz?
Hı hı.
Bu sizin tercihiniz miydi, çocuğunuzun tercihi miydi? İşte onu eve baba getirmek istemedim dedi. Belki de daha iyi olurdu. Özellikle erkek çocukları için bir erkek modelinin olması gerekiyor. Anneyle yaşayan erkek çocukları için bir erkek modeli. Babayla yaşayan kız çocukları için bir kadın modeli.
Hı hı.
Burada evet, erkek erkekle yaşıyorsa baba modeli var ama öbür tarafta anne eksik. Evet, gerçek annesi var ama birlikte yaşamıyorlar.
Hı hı.
Burada çocuğumuza bir haksızlık yapıyoruz gibi düşünmemek lazım.
Evet.
Neden? Bizim kendimize özel bir hayatımız var. Orada ebeveyn kimliğimizi kendi kimliğimizin yerine koyuyoruz ve sürekli ebeveyn olarak kalıyoruz. Peki bizim kendi kimliğimiz, eş kimliğimiz, sevgili kimliğimiz, bunları yok sayıyoruz.
Hı hı.
Ama yok değil. Günlük ilişkiler nereye kadar? Bir süre sonra ondan bıkacaksınız, bir sağlıklı ortam, evlilik ortamı isteyeceksiniz ama belki de o zaman tren kaçacak. Öbür taraftan da çocuklarımız bir süre bizim yanımızda. Bir süre sonra işte üniversiteyi kazanıyorlar, gidiyorlar. Ondan sonra yurt dışına gidebiliyorlar. Veya aynı yerde olsalar bile ben artık seninle yaşamak istemiyorum, başka bir ev tutacağım, arkadaşlarımla birlikte yaşayacağım diyebiliyorlar.
Evet.
Aynı evde bile olsalar bir odaya kapanıyorlar. Biz kendi yalnızlığımızla kalıyoruz.
Hı hı. Peki bu böyle bir yani hani ikinci bir evlilik düşünüldüğü zaman çocuklara nasıl söylenmeli? Bir annenin çocuğuna söyleyişi, bir babanın çocuğuna söyleyişi. Çünkü hani baktığınız zaman çok farklı bir birliktelik. Yani hani evleniyorsunuz ve bir çocuğunuz da oluyor. Sizin değil ama ortak bir çocuk oluyor. Dolayısıyla onunla ilgili kararlar vermek isteyebilirsiniz. O evin içinde ne kadar anne olabilirsiniz ya da ne kadar eş, sadece eşlik etmek anlamında mı olur? Hani biraz zor da bir karar aslında. Hem düzene gelen insan için de çok zor ya da o düzeni kabul etmek zorunda olan çocuk için de çok zor.
Çok zor.
Burada orta noktayı tabii bulacak olan çocuğun anne ya da babası. Nasıl bir taktik izlenmeli çocuğa bunu anlatmak için?
Eskilerin bir lafı vardır Yeşim, hatırlar mısın bilmiyorum. Ne bul ne götür derler.
Aa, evet.
Ondan sonra. Ama bu demek değildir ki hiçbir zaman çocuğumuz varsa evlenmeyeceğiz.
<laughs> Hı hı.
Hem o çocukların da anneye babaya ihtiyacı var. Eğer anneleri babaları hatta ölmüşse daha çok ihtiyaçları var.
Evet.
Burada çocuğun yaşına göre bu söyleme faslı.
Hı hı.
Yaşı ne kadar büyükse o kadar çok anlayacaktır bizi. Ama ergenlik dönemindeyse zor bir dönemdir. Bunu şu şekilde anlatmak lazım.
Senin bir annen veya baban var. Kadın veya erkek olmasına göre. Ondan sonra bu gelecek kişi, benim eşim olacak kişi senin annen veya baban olmayacak. Senin annen baban zaten var. Ama o benim eşim olacak. O benim eşim olduğu için bu evde belli bir yeri olacak ve onun kurallarıyla birlikte kurallarımız olacak. Bu kurallara sen de uyacaksın. Ben evet annenden ayrıldık, senden ayrılamayacağımız bir durum bu. Bizim ayrılmış olmamız demek seni bırakacağımız anlamına değil. Zaman zaman annende kalabilirsin, bende kalabilirsin ama velayeti kimdeyse burası senin evin birlikte yaşıyorsak.
Evet.
Yine senin evin olmaya devam edecek, odan olacak. Ondan sonra elimizden gelen her türlü şekilde sana destek olacağız. Karşındaki kişi senin rakibin değil. O da seni annen kadar olmasa bile sevecektir.
Hı hı.
Evet, çocuklar bunu biraz bazen kabullenmekte zorluk çekiyorlar. Geçen gün bir danışanım şöyle söylemişti, eşinin çocuğu varmış. Söyleyemem, ondan sonra intihar ederim, evlenmem, tam nişan aşamasında intihar ederim gibi bir şeyle çıkmış genç kız karşılarına.
Hı hı.
Ondan sonra alıp bir psikoloğa götürmüşler. O da demiş ki böyle bir şey olmaz. Yani siz kendi hayatınızı tabii ki kuracaksınız. Tabii ki dikkatli olmak lazım. Bazen çocuklar abartabiliyorlar bazı şeyleri.
Evet.
Ondan sonra bunları da göz ardı etmemek lazım. Ama öncelik kendimizde olmalı. Evet, çocuğumuza karşı görevlerimizi yapacağız. Ama ona karşı bu görevleri yaparken kendimizi de yok saymayacağız.
Kendimizi yok saymamak gerektiğini söylüyorsunuz. Aslında da önemli.
Tabii ki.
Ama bu tarz şeylerde herhalde sizlerden de destek almak gerekiyor. En azından çocuğa nasıl anlatılması gerektiğini
Evet. Evet, o çocukla nasıl iletişim kurulacak, nasıl şey yapılacak.
öğrenebilmek adına.
Mesela bazı ailelerde de yanlış ilişkiler oluyor. Bu sefer gelen kişi bunu düzeltmeye kalkıyor.
Evet.
Ne oluyor? O zaman gelen kişi kötü polis oluyor.
Hı hı.
Baba veya anne çocuğu üzülmesin diyor. Onu her türlü şeyi yapıyor. Ama karşıdan gelen üçüncü bir göz olarak burada hatalar olduğunu görüyor. Bunu düzeltmeye çalıştıkça bu sefer çocukla arasındaki bağ iyice gerginleşiyor. Ondan sonra tehditvari şeyler ortaya çıkıyor. Ondan sonra babaya ve anneye aşırı yakınlıkla bunu göstermeye çalışıyor. İşte ikisi bir yere gidiyorlarsa ondan sonra aralarına girmeye çalışıyor, yataklarına yatmaya çalışıyor.
Hı hı.
Pek çok kıskançlık şeyi yaşanabiliyor.
Hı hı. Belirtisi.
Ama bu krizi iyi yönetmek lazım.
Hı hı.
Burada da mutlaka destek almaları gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Aslında herhalde bu tarz konularda çok da bilgili değiliz. Ya kendimizi kapatıyoruz, çocuğum var, ben artık evliliği düşünmüyorum diye.
Hı hı.
Özellikle kadınların tercih ettiği teknik bu. Hem anne olmak hem baba olmayı tercih ediliyor. Ama eğer Böyle bir şey varsa ve hissettiklerimiz doğrultusunda ilerleyebiliyorsak demek ki hani bu da bir çözüm değil. Sonuçta kendi benliğimizi de unutmadan hareket edebilmek de önemli.
Tabii ki.
Çocuğa doğru şekilde anlatabildiğiniz zaman zaten eğer siz mutluysanız çocuk da onun benim annem ya da babam mutlu olacak diye herhalde orada bir arkadaşlık kurmuş oluyorsunuz.
Evet. Aile ortamında büyüyecek çocuk.
Evet.
Yani çocuk bir aile ortamında büyümüş olacak her şeyden önce. Eğer ikinci evliliklerde iyi giden bir evlilikse o çocuk onun da keyfini de çıkaracaktır.
Hı hı.
Sonuçta çocuğumuz var diye biz henüz ölmüş değiliz, yaşıyoruz.
Değil mi?
Yaşıyorsak niye bazı şeyleri de paylaşmayalım? Niye bazı şeylerden kendimizi mahrum edelim? Biraz önce bayanlardan örnek verdiniz. Bu sefer ne oluyor? Daha önce anlattığım tabloya geliyoruz. İşte ben seni neliklerle büyüttümden başlayarak beklentiler o kadar yüksek oluyor ki önce çocuktan, ondan sonra evleneceği kişiden, hatta torunlardan böyle bir söylem silsilesi devam ediyor, gidiyor.
Hı hı. Evet.
Ya ben onun için önemliyim. Ben bütün hayatımı ona adadım.
Hı hı.
Adamasaydın. Ya kim dedi ada diye?
Ne yapsaydım diye deniyor o zaman ama ne yapsaydım yani hani üvey babamı getirseydim.
Adamasaydın. Ama bu onun tercihi. Bu onun tercihi.
Hı hı.
Çocuğun değil.
Evet.
Yani bunu karıştırmamak lazım. Evet, takdir ediyoruz. Büyütmüşsün, yetiştirmişsin, iyi bir evlat ortaya çıkarmışsın. Ama bu senin tercihin. Çocuk sana böyle yap demedi.
Hı hı.
Ve ille benim için evlenme demedi.
Evet.
Zaten orada onu diyebilecek yaşta değil.
Hı hı.
18 yaşına kadar çürük, senin kararlarına karşı yapamaz ki.
Evet.
Sen kendi kararınla o durumdasın.
Aslında hep şey söylenir ya hani kadınlar eğer çocuğu da varsa pek düşünmez. Yani hani kendini çocuğuna adar ve dolayısıyla onun eğitimi için elinden gelen ne varsa yapar. Onun sağlığı için ve düzeni bozmamak adına her zaman hani bayanlardan duyduğumuz odur. Düzenini bozmak istemiyorum. Sonuçta aslında sizin söylediğiniz çok güzel bir şey vardı hani dikkatimi çeken. Üçüncü gelen insan dolayısıyla orada yanlış giden ya da bir takım şeylerin aşırı olduğunu gördüğü anda düzeltme noktasına giriyor. Bu beyler için de geçerli, bayanlar için de geçerli.
Evet.
Dolayısıyla orada bir hani yasa koyucu gibi aa bu böyle olmalı tarzında bir davranış oluyor. Herhalde insanların kutuplaştığı anlarda bu anlar herhalde.
İşte o zaman da ne oluyor? Hem evli olan, evde olan çocuk ve baba veya anne içinde Allah ya nereden çıktı şimdi bu? Bak biz ne güzel hayatımızı devam ediyorduk.
Evet.
Başımıza getirdim bunuyla başlayan şeyler oluyor. Halbuki yanlış gördüğü bir şeyi bile çocuğun anne veya babasına söylemesi lazım.
Hı hı.
Orada kendi düzeltmek yerine o ilişkiyi çocuğun ebeveyni düzenleyecek.
Hı hı.
Dışarıdan gelen üçüncü kişi değil. Üçüncü kişi gözlemleyebilir, yanlış gördüğü şeyleri aktarabilir ama çocuğa değil.
Hı hı.
O çocukla güven ilişkisi sağlandıktan sonra olacak bir şey.
Evet.
Sağlanmadan daha ilk baştan böyle girersek ne oluruz? Evet, işte belli yaftalar vardır. Üvey anne, üvey baba.
Hı hı.
Ki şöyle düşünürseniz kendi annesiyle babasıyla pek çok sorun yaşayan çocuklar var.
Evet.
Yani ille üvey anne, üvey baba olması gerekmiyor ki. Kendi annesiyle babasıyla 6 ay hiç konuşmayan, aynı evin içinde yaşayan ergenler var bana gelen.
Hı hı. Ergenlik döneminde aslında hazır hemen ergenlik dönemi deyince ergenlik dönemini biraz daha böyle ağır geçiren çocuklar da var. Aslında orada hani odama girme, benimle konuşma, işte sessizce eve girip kimseye selam vermeme, hani bu tarz şeyler çok yaygın herhalde.
Hı hı.
Ya da hani şimdi ben yaşamadım, dolayısıyla ben yaşamadığım için böyle mi olunur diye tepki veriyorum. Ama mesela hani yaşıtlarına baktığınız zaman birkaç tane çevremizde olsa, aa o da öyle ya denilebiliyor. Şimdi hani çocuğun bu kadar ergenlik döneminde sert kuralları olması, bu bir kendi kişiliğini bulma arifesi mi, yoksa kendi kuralları, kendi düzeni, kimse bana müdahale etmesin, kimse bana soru sormasın, çıkarım da gezerim de giderim de, hani bunlar bu dönemin gerekleri mi aslında?
Tabii bireyselleşme. Ergenlik döneminde bütün bunlar olur. Mesela ergenlik döneminde öğretmen arkadaşlarla, annelerle, babalarla çok konuşuruz bunu. İşte yakası paçası bir tarafta, ondan sonra gömlekler dışarıya çıkmış, kılık kıyafet yönetmelikleri var okullarda biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra böyle olmamalı derler.
Hı hı.
Sonra ben de diyorum ki hayır, böyle olmalı. Çünkü yakasını elini cebine sokuyorsa bir çocuk, gömleği paçası, kravatı dağınıksa orada şunu söylüyoruz.
Evet.
Evet, bu çocuk ergenliğe girmiş.
Evet.
Ama liseye gelmiş, hala şuradan iliklemiş, gömlekler içeride. Hiçbir yaramazlık belirtisi yok, hiçbir karşı çıkma yok.
Ne güzel, beyefendi, hanımefendi işte.
Ha, bütün annelerin, babaların ve öğretmenlerin sevdiği çocuk tipi.
İstediğimiz bu. Evet. Hı hı.
Ama bizim sevdiğimiz değil.
Evet. Aslında ergenlik de başlı başına konuşulacak bir konu. Onu da şimdi evlilikten girdik.
Çok.
Evlilik, eş seçimi, uyum, neler yapılmalı dedik. İkinci eşe kadar geldik ki ergenliğe kadar geldik. Bugün baya baya. Değil mi?
Bütün anneler babalar şunu söyler. Hülya Hanım, biz böyle miydik? Evet, biz böyle değildik. Ama bizim çevresel faktörlerimiz farklıydı. Biz sokağa çıkıp oynuyorduk.
Evet. Hı hı. Evet Hülya Hanım, çok teşekkür ediyorum. Aslında birbirinden güzel, birbirinden özel konulara da değindik aslında. Çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, Hülya Soydan'la birlikteydik. Diyalog Psikolog Danışmanlık yöneticisi kendisi. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi hemen haber arasına geçeceğiz. Sonrasında yine bir konuğumuzla birlikte stüdyomuzda olacağız.